Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu sıcak yaz günlerine çok yakışan nefis bir sütlü tatlı tarifiyle geldim. Kullandığım malzemeler videonun açıklama kısmında mevcut. Tarifime başlamadan önce beni hangi şehirden izlediğinizi videonun yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Hemen tarifimin yapımına başlamak istiyorum. Uygun bir tencereye bir litre sütü alalım. Üzerine bir su bardağından iki parmak kadar eksik toz şekeri, bir su bardağından yine aynı şekilde iki parmak kadar eksik unu ekleyelim. Yarım su bardağı kadar nişasta ekleyelim. Hatta yarım su bardağından bir tık fazlaydı. Ben buğday nişastası kullandım. Mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Karışım tamamen homojen hale gelinceye kadar karıştıralım. Ardından ocağa alalım ve sürekli karıştırarak pişirelim. Kaynamaya başladıktan sonra bir dakika kadar kısık ateşte pişirmeye devam ettim. Ardından ocaktan aldım. Ocaktan aldıktan sonra içerisine vanilya ve tereyağını ilave edeceğim. Hiç beklemeden bir paket vanilyayı ekliyorum. Bir yemek kaşığı kadar da tereyağını ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Kullanmış olduğum su bardağının ölçüsü her zaman olduğu gibi iki yüz mililitre, yani evlerimizde olan klasik su bardaklarından, bunu da belirtmek istiyorum. Zaman zaman soruluyor çünkü. Hiç karışımın soğumasını beklemeyeceğim. Diğer tarafta bardaklarımı hazırlamıştım. Şöyle uzun bardaklarda hazırladım. Ee, içerisini ıslatın bardakların. Mutlaka hangi bardakta hazırlarsanız hazırlayın. İçer, içerilerini e, ıslatın ki ardından tatlıyı kolay bir şekilde çıkartabilelim. Tamamen en üstüne kadar doldurmuyorum. Çok az bir pay bırakıyorum. Çünkü içerisine birazdan kedi dili ekleyeceğim. Kedi dilini eklediğimde biraz da onun payıyla birlikte yükselecek çünkü krema. İçerisine kadar itiyorum kedi dilini. Sade bir şekilde de hazırlayabilirsiniz elbette bu tatlıyı. Ben bu sefer farklı bir şekilde hazırlamak istedim. Bu haliyle de şahane oldu bence. Sizlere de güzel bir alternatif olabilir. Oda sıcaklığına eriştikten sonra üzerlerini kapatarak buzdolabına kaldırıyorum. En az üç dört saat kadar dinlendirmenizi öneririm. Dilerseniz akşamdan hazırlayarak ertesi günde servis edebilirsiniz. Ben ertesi günü şekil vermek için buzdolabından çıkarttım. Bir gece dinlenmiş oldu yani. Şöyle parça fındığa bulayacağım dış kısımlarını. Kavrulmuş kadayıfa bulayabilirsiniz. E, pirinç bademe bulayabilirsiniz. Zevkinize göre farklı malzemeleri Hindistan cevizine bulayabilirsiniz. Bardağın içerisinden şöyle e, bıçak yardımıyla çok az hava aldırdıktan sonra rahat bir şekilde tatlım çıktı. Ve her tarafını buluyorum fındığa. Ardından üç eşit parçaya bölerek servis tabağına alıyorum.
Yapımı oldukça pratik, gördüğünüz gibi vakit alan bir tarafı yok. Belirttiğim gibi akşamdan şipşak hazırlayarak bardaklara doldurarak buzdolabına kaldırabilirsiniz. Ertesi günü benim yaptığım gibi hızlıca dış kısmını bulayarak servise hazır hale getirebilirsiniz. Özellikle bu tarz sütlü tatlı tariflerine bayılıyorum. Çok fazla vakit almayan ve çok lezzetli olan. Lezzeti konusunda da denedikten sonra bana hak vereceğinize eminim. Buna da şekil verdikten sonra diğer aşamaya geçeceğim. Diğer tarafta benmari usulü çikolata erittim. Üst kısımlarına da kaşık yardımıyla ondan dağıtacağım. Ben bitter çikolata eritmiştim. Sütlü çikolata da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ben son olarak şöyle sunumu daha güzel olsun diye toz antep fıstığıyla üst kısımlarını süsledim. Ardından servise hazır hale geliyor tatlımız. Bu aşamada biraz hazırlık aşamasında biraz vakit geçtiğinden ee, bir tık oda sıcaklığına erişiyor tatlımız. Buzdolabına kaldırarak bir müddet daha dinlendirdikten sonra servis etmenizi öneririm. Soğuk soğuk çok daha lezzetli oluyor çünkü. Şöyle iç dokusunu, iç dokusunu da gösterdikten sonra sizlere veda edeceğim yavaştan. Tatlımı denediğiniz takdirde duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.